Haftanın sonuçlarını alalım. Evet. Haftanın sonuçları geliyor. Evet. Evet, beliriyor.
Ya hadi.
Şimdi açıklayacağım. Aa, haftanın sonucu, evet. Hades kazandı.
Ya! Aa, alnımın teriyle kazandım.
Onu karıştırma. Bir kere alın teri kutsaldır.
Hmm, Bazen kötülük de alın teriyle kazanılabilir Selena. <laughs>
Evet. Ütopya yasalarına göre kazanana ödülünü, kaybedene de bir ceza vereceğiz.
Evet Yüce Onos, en ağır cezayla cezalandırın bu iyilik dümbeleğini. Dümbelek! <laughs>
Selena'ya ceza olarak Ütopya Milli Kütüphanesi'ni toparlama ve düzeltme cezasını veriyorum.
Bu ne ya? Camları sildirseydiniz bari Yüce Onos.